Sevgili dostlar merhabalar. Size bacak estetiği ameliyatını uygularken aynı zamanda bacak estetiği ile ilgili biraz da bilgilendirme için anlatımda bulunmak istiyorum. Şimdi bacak estetiğinde bize başvuran hastaların farklı sorunları var. Şimdi bu hastalar bize parantez bacak nedeniyle başvurabiliyorlar. Yani bacakları kapattıklarında şu şekilde arada boşluk olan hastalar olabiliyor. X bacak nedeniyle başvurabiliyorlar. Yani bacak şu şekilde duran hastalar olabiliyor. Bacağın ince olması nedeniyle gelebiliyorlar. Bacağın asimetrik olması nedeniyle gelebiliyorlar. Mesela doğuştan çocuk felci geçirmiş olabiliyor. Özür dilerim. Doğduktan sonra çocuk felci geçirmiş olabiliyor. Çocuk felci nedeniyle eğer bacakta incelik problemi var ise ince olan tarafı düzeltebiliyoruz. Ya da ameliyat sonrası geçirilen ortopedik ameliyatlar ya da travmalar sonrasında bacakta incelik problemi, asimetri olabiliyor. Onlar için geliyorlar. Ve bir de tabii bacağı kalın olanlar, diz üstü ya da diz altı bacağı kalın olan hastalar bize gelirler bacaklarını inceltme amacıyla. Temel olarak başlıklar bunlar. Bizim bugün ameliyat ettiğimiz hastamızda hem çarpık bacak problemi var hem de X bacak problemi var aynı anda. Şimdi hastamızın üst bacağı da aynı zamanda kalın. Biz hem basenlerinden yağ aldık, hem diz içinden hem de bacak iç kısımdan yağ aldık. Ve o yağların ayrıştırma işlemini tamamladıktan sonra da sevgili dostlar nakil işlemlerine başlıyoruz. Öncelikli olarak diz içe naklimizi yapıyoruz. Tabii çoğu hasta ben muayene ederken gözlemliyorum, bir şeyin farkında değiller. Diz içte şu bölgede kadınların bacağında çoğunda şu şekilde bir çıkıntı var. Bence bacağı, kadın bacağını gerçekten çok kötü gösteren bir şey. Şuranın böyle çıkıntılı olması. Buradaki yağı her hastada alıyorum ben. Şimdi bu hastamızda yağ transferi yapıyoruz ama hastalarımızın bir kısmına da biz özellikle şu kısma gelecek, denk gelecek şekilde silikon protez yerleştirerek de ameliyat yapıyoruz. Yani sadece yağ transferi değil, bazı hastalarda muayene bulgularına göre tabii ki bunun seçimini yapıyoruz. Aynı anda silikon implant da yapabiliyoruz. Yağ transferiyle beraber. Bazen sadece silikon implant yapabiliyoruz. Bunların hepsi hastanın muayene bulgusuna göre ilerliyor. Şimdi yağ transferini yaparken sevgili dostlar, yağ transferi çok versatil bir uygulama. Yani tam Türkçesini söyleyecek olursak esnek bir uygulama.
Herhangi bir yere uygulamayı yapabiliyoruz. Yani işlem esnasında anlık değişimler yapabiliyoruz. Yani şuraya da verelim. Yani burayı etkileyecek herhangi bir silikon protez yok sevgili dostlar. Mesela bu tarafta sağ tarafında hastanın yaptım. Bakın burayı görüyorsunuz. Artık düz halde. Ancak burada bir çıkıntı, girinti var. Aynı girinti diz kapağının bu dış tarafında da var. Bakın şurası düzeltilmiş hali. Burası şu kısım böyle çökük. Ayağa kalktığında bura daha da çukurlaşıyor. Biz bu çizimlerin hepsini hasta ayaktayken yapıyoruz nitekim. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra biz sevgili dostlar hastanın yağlarının transfer işlemini gerçekleştirdikten sonra liposuction için açtığımız minik kesileri kendiliğinden eriyen dikişlerle kapatıyoruz. Yağ verdiğimiz delikler zaten minik iğne delikleri. Oralara herhangi bir dikiş koymamıza gerek olmuyor. Ve sonra hastalarımıza korse giydirip uyandırıyoruz. Çoğunlukla yağ transferi ameliyatı yaptığımız hastalar aynı gün taburcu olabiliyorlar. Bacak ön. Çoğunlukla aynı gün taburcu olabiliyorlar bu hastalar. Hastanede yatmalarına gerek olmuyor. Ancak şehir dışından ya da ülke dışından gelen hastalarda taburcu edip otele göndermektense bir gece hastanede tutmak daha çok içime siniyor doğrusu. Ameliyattan 2 gün sonra ya da 3 gün sonra banyo yapmalarına izin veriyoruz bu hastaların. Ameliyattan 2-3 gün sonra artık banyolarını yapabilecek durumda oluyorlar. Ve 3 hafta süreyle de hem yağ aldığımız bölgeler için hem de yağ verdiğimiz bölgeler için ikisini de şekillendirme amacıyla korse kullanımına devam ediyoruz. Ettiğimiz yağlarda bazı teorik doğrular var. Şimdi bu enjekte edilen yağların ortalama yarısının eriyeceğini öngörüyoruz sevgili dostlar. Yarısının eriyeceğini öngördüğümüz için overkoreksiyon yapmamız gerekiyor. Yani Türkçe meali olması gerekenden biraz daha fazla yağ transferi yapmalıyız ki eridikten sonra kalan sahalar bize yeterli olsun. İnternette bazı mecralarda bilgiler buluyorsunuz, okuyorsunuz. Yağ transferinin 2 yıl sonra, 3 yıl sonra tamamen eriyeceği ile alakalı olarak. Bilimsel realiteler o yönde değil sevgili dostlar. Yağ transferi yaptığımızda biz enjekte ettiğimizin yağın yarısı eriyor, yarısı canlı hücre olarak kalıyor. Dolayısıyla bu ömür boyu kalıcı bir seçenektir. Yağ enjeksiyonunda teorik doğrular ikinci seans ya da üçüncü seans yağ transferi gerekebilir diyor. Ancak bu yağ transferinde de bacak estetiğinde yağ transferinde yine yaptığım farklı modifikasyonlarla %90-95 ikinci seans gerekmeyecek şekilde neticeye ilerleyebiliyoruz sevgili dostlar.
Tabii yine %100 diyebilme şansımız yok. İkinci seans gereksinim olmaz diye o çok büyük konuşmak olur çünkü. Ama %90-95 ikinci seans uygulaması yapmıyoruz. Onu da şöyle anlatayım. Normalde biz yağ bir alana koyuyoruz. Ama ben özellikle şu üst kısım katmanlar çok olduğu için değişik katmanlara yağ bıraktığımdan dolayı kalıcılığının biraz daha arttığını görüyorum. Devam. Ve çoğunlukla bahsettiğim gibi ikinci seans yağ enjeksiyonuna ihtiyacımız olmadan işlemi neticelendirmiş oluyoruz. Ve ömür boyu kullanacağımız şekilde. Final halini ne zaman alıyor bu hastalar? Biraz önce bahsetmiştim size. 3 hafta süreyle korse kullanıyorduk. 3. haftada genelde korseden kurtarıyoruz hastalarımızı. Ameliyatın tam olarak oturması hem yağ aldığımız bölgeler için hem de yağ verdiğimiz bölgeler için yaklaşık 2 ay, 3 aylık bir zaman istiyor sevgili dostlar bizden. Ameliyatınızın üzerinden 3 hafta geçtikten sonra havuza, denize, spora, solaryuma, lazer epilasyona gitmenize müsaade ediyoruz. Bunlar bana <laughs> sorulan sorular olduğu için böyle saydım sevgili dostlar size. Kaç oldu kızım?